Başladı mı? Ugur Taki Tattoo'dan selamlar. Ne yapıyoruz bilin bakalım. Tabii ki fenomen dövme yapıştırıyoruz. Kime yapıştırıyoruz? Arkadaşa yapıştırıyoruz. Ta Karşıyaka'dan gelmiş hem de. Ugur Taki Tattoo'ya gelirseniz size de yapıştırırız. Böyle kaldırıyoruz. Oha, tam oturdu valla. Çok şanslısın. Şurada bir kabarcık var. Sadece ona şey yapayım. Bunlardan alışveriş yapmak istiyorsanız ne yapıyordunuz? Profilimin altındaki Shopier linkine tıklıyorsunuz. Oradan alışverişinizi yapıyorsunuz. Bunlar bir saat sonra matlaşıyor. Gerçekmiş gibi duruyor. Gerçek dövme yaptırmanıza gerek yok ya. Şu güzelliğe bak. Ugur Taki Tattoo'ya gelin, size de yapıştıralım. Dur dur.